Merhaba arkadaşlar. Yine soruları gruplandırarak size daha iyi anlatmak için bu şekilde bir metot uyguluyorum. Önce mor sorulardan başlayalım. Soruları okuyorum. 4 farklı kalem, 4 kalemlikten ikisine konma olasılığı kaçtır? 4 kişinin 4 sınıftan ikisine gönderilme olasılığı kaçtır? 4 farklı iletinin 4 mail adresinden ikisine atılma olasılığı kaçtır? Şimdi bu 3 sorunun da mantığı aynı, çözümleri aynı. Yapalım. Önce tüm durumları bulalım. Her kalem için 4 seçenek vardır. Çünkü 4 tane kalemlik var. O zaman birinci kalemlik için 4 seçenek, ikinci kalem için 4 seçenek, üçüncü kalem için 4 seçenek, dördüncü kalem için 4 tane kalemlik seçeneği. Buradan 4 üssü 4'ten 256 tüm durumlardır. Şimdi istenen durumları bulacağız. İstenen durumlarda 4 kalemlikten ikisini seçeceğim için önce seçme işlemini yapacağım. Sonra da yerleştirme işlemini. 4 kalemlikten ikisini nasıl seçerim? 4'ün ikilisini. O zaman 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 tane durum var. İkinci durumda ise bu seçtiğim kalemliklere bu 4 kalemi nasıl yerleştireceğim? Örneğin 4 kalemim olduğu için 2 tane kalemliğim olduğu için ilk kalemliğe 2 tanesi, ikinci kalemliğe diğer 2 tanesini yerleştirebilirim. Veya ilk kalemliğe 3'ü, 3 kalemi, ikinci kalemliğe bir tane kalemi yerleştirebilirim. Tabii bunu diğer sorular için de yapabiliriz. İşte ilk durum için mesela istenen durumda 4 sınıftan ikisini seçtim. Üçüncü soruda 4 mail adresinden ikisini seçtim. Yine <clears throat> 4 kişiden ilk ikisini bir sınıfa, diğer ikisini diğer sınıfa. İşte 4 kişiden ilk üçü bir sınıfa, diğer bir kişiyi diğer sınıfa. Veya şu soru için iki iletiyi ilk mail adresine, diğer iki iletiyi diğer mail adresine. İlk 3 iletiyi bir mail adresine, son bir iletiyi de diğer mail adresine gibi anlatabiliriz. Tabii bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bu kalemleri yerleştireceğiz. Bu kalem kutusuna veya kalemliğe yerleştirelim. Bu ilk iki kalemi ilk kalemliğe, yani 4 kalemlikten 4 kalemden ikisini bu ilk kalemliğe yerleştirelim.
Geriye 2 kalem kaldı. Bu 2 kalemi de diğer kaleme, 2 kaleme yerleştirelim. 2'nin ikilisi. Yani normalde bu yazılmaz ama anlamanız açısından yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar tekrarlı permütasyon gibi düşünüyoruz. İki grup olduğu için 2 faktöriyel bölü yine 2 faktöriyel. Çünkü tekrar etmiş 2 2. Diğerinde ise 4 kalemden 3'ünü yerleştiriyorum. Bir kalem kaldı. Onu da kalan yere yerleştiriyorum. Yine 2 faktöriyel bölü 1 faktöriyel olarak yazıyorum anlamanız için. Tekrarlı permütasyon mantığı. Şimdi işlemleri yapalım. 4'ün ikilisi 6, 2'nin ikilisi 1, 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 1, 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit 4, 2 faktöriyel 2, 4 kere 2'den 8. Buradan 14 durum gelir. Şimdi istenen durum bir kalemlikleri seçeceğiz. Bir de yerleştirmeden gelen 14 olduğu için genel çarpma özelliğine göre istenen durum 6 çarpı 14'tür. Tüm durumda 256 idi. O zaman 6 çarpı 14 bölü 256'dan gerekli sadeleştirmeler yapılırsa 21 bölü 64 bulunur. Evet. Diğer pembe sorulara geçiyorum. Bu iki sorunun çözümleri aynı. İki soru tek çözüm dedik. 1, 2, 3, 4 kümesine tanımlı f fonksiyonu b'den b'ye fonksiyonunun görüntü kümesinin iki elemanlı olma olasılığı kaçtır sorusuyla 4 farklı torbaya 4 farklı bilye atılıyor. Buna göre iki torbada bilye olma olasılığı kaçtır? Soruları aynı mantık. Başlayalım. Şimdi önce yine tüm durumlardan başlayalım. Tüm durumlar. Şimdi değer kümesinden biz iki eleman seçeceğiz. Bu tanım kümesindeki 4 elemanı değer kümesindeki 4 elemandan birini seçerek eşleştirebiliriz. O zaman 4'ün birlisi veya bu 4 taneden ikisini seçerek veya bu 4 taneden üçünü seçerek veya bu 4 taneden 4'ünü seçerek. Diğer soruyla bunu anlatabilirsek şöyle, bu 4 torbadan, değil mi? Bu 4 bilyeyi bu 4 torbadan birine koyacağız. Bu 4 bilyeyi bu 4 torbadan ikisine yerleştireceğiz. Bu 4 bilyeyi bu 4 torbadan 3'üne yerleştireceğiz gibi de düşünebiliriz. Veya bu 4 bilyeyi 4 torbadan 4'üne yerleştireceğiz. Bu şekilde de Düşünebiliriz. O zaman bu biliyorsunuz 2 üssü 4'tür ama 4'ün sıfırlısı biliyorsunuz hepsine de 4'ün sıfırlısını alamayız. Çünkü yerleştirme işlemi yapılacak. Bunu nasıl düşünebiliriz? 2 üssü 4'ten o 4'ün sıfırlısını atarak, yani 16 eksi 1'den 15 durum. İstenen durum nedir? Bu 4 torbadan 2 torba seçileceği için veya bu değer kümesindeki 4 elemandan 2 tanesi seçileceği için 4'ün ikilisi olarak da düşünebiliriz istenen durumu. O da 6'dır. O zaman olasılık ne olur? 6 bölü 15'ten sadeleşirse 2 bölü 5 olur. Evet, çözümleri biraz incelemeniz için bekliyorum arkadaşlar.